Bugün burada bir halk toplantısı olduğu duyurusu üzerine geldik. Ama bunu iki tane kahveye asarak halkın çoğunluğunun duymadığı bir şekilde duyurdu. Şimdi de Durusu Kültür Merkezi önündeyiz. Saat tam iki. Şu anda burada hiçbir şirket yetkilisi yok.
Sözlerime özür dileyerek başlamak istiyorum e, köyümüz halkı adına. Hasankeyf sular altında kaldığında, hukuksuz bir şekilde oraya baraj yapıldığında biz sustuk. Uzungöl, Trabzon yapılaşmaya açıldığında evet biz yine sustuk. Karadeniz, Doğu Karadeniz HES'lerle mahvedilirken burada değildi, görmedik. Bu kadar tepki veremedik, evet özür diliyoruz. Bu sefer burada biz maalesef ki bütün halklarımız gibi yanımıza dokununca, ateş bize düşünce anladık neyin ne olduğunu.
Şu anda mahkeme e, bizim köyün olan tapularının yalnızca yüzde otuzunun geçerli olduğunu, yüzde yetmişinin Türkiye Cumhuriyeti tapuları elimizde olduğu halde bir kuruş bedelsiz alınıyor. Olan tapularımız mahkeme süreci devam ettiği halde şu anda arazimiz yerle bir oldu.
Bugün dozerler köyün dibine gelmiş oldu. Yani en büyük mağduriyeti biz çekeriz. Bunlara bu dokuz milyon dokuz yüz bin dönüm arazi niye bu kadar az geldi bunlara? Ben onu merak ediyorum.
Bizi burası imar olaraktan biz bir şey yapamıyoruz. Ee, çocuğumuza ne ev yapabiliyoruz, ne şey çatı yapabiliyoruz yani. Buradan göç ettirmek için bir İSKİ belası çıktı. İkincisi havalimanı çıktı. Havalimanından beraber devam etti. Şimdi biz ne yapacağız? Yani bizi burada sıkıştırdılar, makas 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 kaçmaya sebep oluyor.
Evlerimize hep kamulaştırma. kırk senelik evlerimiz elimizden gidiyor.
Bir buçuk yıl oldu buranın inşaatı başlayalı. Çevresel etki değerlendirme toplantısı yapıyorlar. Siz yeteri kadar tahribat yaptınız. Zaten buradaki insanlar tahribatın ne olduğunu gözleriyle yaşayarak görüyorlar. Siz buradaki insanlarla dalga mı geçiyorsunuz, alay mı ediyorsunuz?
Ulusal ÇED'iniz hala mahkemelik. Bugüne kadar değil köylülere, İstanbullulara danışmak, proje alanına girişi yasakladınız. Alanda gözlem yapmaya çalışan gazetecileri, köylüleri, yaşam savunucularını özel güvenlikçilerinize tartaklattınız. Bölge muhtarlarını tehdit ettiniz. Şimdi ne oldu da halka bilgi vermeye karar verdiniz? Acaba gerçek amacınız kriz bulutları etrafı sararken aşırı riskli bölgenize, projenize apar topar meşruiyet sağlamaya çalışmak olmasın?
Talanın olmaması, çevremizin, doğamızın ve bütün insanlığın ortak mirası olan doğanın katledilmemesi için elimizden geleni hem Kuzey Ormanları savunmasıyla beraber hem de İstanbul Kent savunmasıyla beraber yapacağız. Bundan sonra bu denklemin içerisinde bizler de varız.
Havalimanı ve köprü sadece orada yaşayanların sorunu değil, İstanbul'un sorunu. İstanbul'un nefesini, suyunu kesiyorlar. O yüzden biz buralara geleceğiz. Bu eylemleri yapacağız ve bu toplantıları yaptırmayacağız. Bugün kaçmış olabilirsiniz ama yarınki toplantıda gene burada olacağız. Çünkü bu bizim de sorunumuz, hepimizin sorunu.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.